Size el ele gördüm kapalı çarşıda. Yengem söyledi. Er ya da geç öğrenecektiniz Burhan Bey. Sen ne diyorsun, bak Beyli? Ne demek şimdi bu? Nasıl bir konuşma bu benimle? Bütün yaşadıklarımız bir yalan mıydı yani? Bilmiyorum Burhan Bey. Kafam çok karışık. Duygularımın esiri oldum ben. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Yüzük alacaktım sana. Bağlılığımızın sembolü olarak. Geleceğimizin nişanesi olarak. Sonra böyle yüzüklere bakıyordum. Sonra şu tarafa bir bakayım dedim. Orada da hayat var tabii, sürekli yüzük değil tabii ki hayat. Baktım... ...ne yürüyeyim? ...böyle ikiniz el ele tutuşuyordunuz. Yıkıldım. Bak, o andaki kadraşa bak. Neyse olmadı. Senin ileride... Onunla böyle öleleydin. Ben de daha böyle geride elimde yüzükle böyle kaldım. Düşünebiliyor musun? Alo. Ay. Ne demiştiniz? Pardon, dalmışım da. Çekil be. Çekil. Aa. Ben zaten ifoya geldim. <laughs> Hipnoz mu yaptılar sana? Ne oldu? Kafan nerelere gitti? Hiç anlamadım. Çekil şuradan. Allah'ım ya Ha, Burhancığım hoş geldin. Bulduk İfot. Ee, bize iki tane kahve yap da getir kızım. <laughs> Bu de karşılaştığınız iyi oldu çok endişeleniyorum Fod. Bu sıradan bir aldatma değil. Nasıl yani? Ne bileyim. Hap mı veriyorlar bu kıza ya? Bak bile eski olmak bile değil yani. Ay ne diyorsun ayol? Hap mı? Çok tav hareketleri var. Hali tavrı bir başka. Bu kızı kötü yola düşürmesin bu herif. Ay olur mu öyle şey Burhan? Bak ben de endişelendim şimdi. Ay garip davranıyor değil mi? Garip, tavf. Bir başka, sanki içine başkasının ruhu girmiş. Hani filmlerde oluyor, kabuslar evinde falan yani. İçine başka bir kötü ruh giriyor, öyle bir şey yani. Ay Ay, ay, ay ne yapacağız Burhan? Ben de bir şey yapamıyorum ki kız kaçıp kaçıp o adamla bu, buluşuyor. Buluşunca ne yapıyorlar onu da bilmiyorum. Ay zar zor zapt ediyorum. Ay ne demek şimdi bu ya İlfoğut? Nasıl bir konuşma bu? Bu sizin kızınız değil mi? Niye elinizle tutamıyorsunuz? Dışarı çıkıyor bu ya! Ay nasıl elimizle tutalım canım? Kazık kadar kız nöbetçi mi dikelim kafasına? <laughs> nöbetçi... Kop gel düz git Ankara'yı geç sana Bursa'nın biraz yukarısı Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakasını